Kazakistan'da her altı çiftten biri çocuk sahibi olamıyor. yedi yıllık uzun süre zarfında eşimle bir türlü çocuk sahibi olamadık.
Біз балалы бола алмай жүргенімізге жеті жылдың жүзі болды.
Üreme sağlığı doktorları ve androloji uzmanları erkek ve kadınlarda kısırlığı nasıl tedavi ederler?
Почти трех-четырехкратно программа ЭКО.
Tüp bebek yönteminin etkinliği neredeyse üç dört kat arttı. Burada yapay zekanın rolü nedir?
Здесь есть у нас искусственный интеллект, который позволяет нам
Burada embriyonun ilk gününden beşinci güne kadar gelişimini izleme imkanı sağlayan yapay zeka kullanıyoruz.
увидеть развитие эмбриона с первого дня до пятых суток.
Kazakistan'da her altı çiftten biri çocuk sahibi olamıyor. Devlet Elektronik Sağlık Merkezi'ne göre yaklaşık yirmi altı bin kadın ve dört bini aşkın erkeğe kısırlık teşhisi konmuştur.
Если в течение года регулярной половой жизни не наступает беременность, то лучше обратиться к специалисту, репродуктологу или андрологу мужчине.
Bir yıllık düzenli cinsel yaşam boyunca gebe kalınmazsa üreme sağlığı uzmanı ve erkek androloji uzmanına danışmak daha doğru olacaktır. Her zaman erkekle başlamak en iyisidir.
Обследование всегда лучше начинать с мужчины.
Tüp bebek tedavisi doğal yolla hamile kalma umudunu yitirmiş kişiler için bir fırsattır. Ülkemizde her yıl yirmi binden fazla çifte tüp bebek tedavisi uygulanmaktadır. Bu alanda yaklaşık otuz klinik faaliyet göstermektedir.
Государство очень хорошо поддерживает э, граждан Казахстана, и ежегодно выделяется семь тысяч квот на программу ЭКО по программе «Аңсаған Сәби».
Kazakistan hükümeti vatandaşlarına büyük destek sağlıyor ve beklenen bebek programı kapsamında tüp bebek programına her yıl yedi bin kontenjan ayrılıyor.
И, естественно, есть критерии отбора для прохождения такого квот.
Tabii ki kontenjandan yararlanmak için bazı kriterler mevcut. Bunlar arasında anti-müllerian hormon seviyesinin birden yüksek olması, folikül uyarıcı hormon seviyesinin on ikiden düşük olması ve her iki taraftaki folikül sayısının toplam altıdan az olması yer alıyor.
К ним относятся уровень антимюллерова гормона больше единицы, уровень фолликулостимулирующего гормона меньше двенадцати и количество фолликулов, общее количество фолликулов с двух сторон не менее шести.
Біз балалы бола алмай жүргенімізге жеті жылдың жүзі болды. Шүкір, қазір.
Eşim ve ben yedi uzun yıl boyunca çocuk sahibi olamadık.
Бармаған жер, баспаған тауымыз қалған жоқ.
Gitmediğimiz yer kalmadı. Tedavi gördük, farklı yöntemler denedik ama yine de sonuç alamadık.
Емдедік, бүкіл ем шараларын қолдандық.
Leyla Sultankızı liderliğindeki Anne Olmak İstiyorum programını öğrendiğimizde mektup yazarak başvuru yaptık.
Ешқандай нәтиже бермеді. Осы жобаны естідік. Ләйлә Сұлтанқызы басқарып жатқан «Ана болғым келеді». Хат жазып көрдік.
Möldir Bürketbayeva ve Kanat Tursunaliyev otuz sekiz yaşındalar. Devlet tüp bebek programı kriterlerini sağlamadığı için kontenjandan yararlanamadılar. Ancak vazgeçmediler ve SilkWay T V kanalındaki Anne Olmak İstiyorum programının yayın yönetmenliğiyle iletişime geçtiler.
Бізге бір жұп келді, Расул мен Айнаш. Ә, қосылғандарына үш жыл болғаннан кейін ақырындап екеуі қарала бастаған.
Rasul ve Aynaş adında bir çift bize geldi.
Себебі ә, келіншегінің аяғының ә, келіншегінің А М Г төмен, антимюллеров гормоны төмен.
Evlendikten üç yıl sonra gelip muayeneye başladılar. Kadının anti-müllerian hormonu düşüktü. Kocasına ise erkek faktörüne göre teşhis konmuştu.
Ал ер азаматта да мужской фактор бар, диагноз.
Yıllarca tedavi görmüşler, tüp bebek uygulamışlar.
Ә, бірнеше жыл емделген, қаралған, ЭКО бағдарламасын жасатқан, өкінішке қарай сәтсіз аяқталды.
Ama ne yazık ki bütün teşebbüsleri başarısızlıkla sonuçlanmış.
Содан дәрігерлер өзара шешім қабылдап, енді мүмкіндігі өте аз, өзі әлсіз шыққан екі эмбрионы екеуін де салайық, бірақ шанс өте төмен деп бірден ескертті.
Sonra doktorlar ortak bir karar almışlar. Çok düşük bir ihtimal olmasına rağmen iki zayıf embriyo yerleştirmeyi denemişler.
Тәуекелге барайық деп екі эмбрионы салған.
Hemen bu ihtimalin çok düşük olduğu konusunda uyarılmışlar.
Құдайдың қалауы, дәрігерлердің өте біліктілігінің арқасында осы жақында біз тоғыз он апталық қос жүректің соғып тұрғанын естідік.
Riski göze alıp iki embriyo yerleştirmeyi kabul etmişler. Doktorların yüksek profesyonelliği sayesinde yakın zamanda dokuz onuncu haftalarda iki kalp atışı duydu.
Сонда бір денеде үш жүрек соғып тұр да, ананың жүрегі, егіздің жүрегі.
Şimdi aynı vücutta annenin ve ikiz bebeklerin olmak üzere üç kalp atıyor.
Наше законодательство позволяет проводить очень большое количество, практически все виды вспомогательных репродуктивных технологий.
Yasalarımız neredeyse her türden yardımcı üreme teknolojisine pek çok uygulamaya izin veriyor.
У нас имеет место внедрение всех возможных технологий, включая генетическое тестирование эмбрионов.
Embriyoların genetik testleri de dahil olmak üzere mümkün olan bütün yöntemleri uyguluyoruz. Döllenme sürecinde yapay zeka kullanıyoruz ve şu anda Kazakistan'da laboratuvarlar donatılıyor.
В процессе культивирования используется искусственный интеллект.
Almanyalı, Japonyalı ve Amerikalı uzmanlar tarafından denetleme yapılıyor.
И оснащение лабораторий в Казахстане сейчас у нас есть аудиторы с Германии, с Японии, с Америки.
Bu uzmanlar laboratuvar donanımını görünce şaşkına dönüyor.
Эти специалисты удивляются оснащению нашей лаборатории.
Біз жаңағы жобаға қатысқаннан кейін медицинаны көріп мен таң қалдым, дамыған екен.
Programa katılıp ülkemizde tıbbın ne kadar gelişmiş olduğunu öğrendiğimde hoş bir sürpriz yaşadım.
Астанаға бардық. Астанаға барғаннан кейін бізді қошеметпен қарсы алды.
Astana'da çok sıcak karşılandık. Üreme sağlığı doktorları Almaz Kurmanalioğlu ve İslam Davrenoğlu da oradaydı.
Ол жерде Алмаз Құрманалиевич, одан кейін ә, Ислам Дәуренұлы деген репродуктолог врачтарым болды.
Bütün tahlil ve tetkikleri bu doktorlar yaptı. Zaten kaybetmeye başladığım umudum doktorların yüz ifadelerini görünce yeniden filizlendi.
Ә, сол кісілер бастан аяқ тексеру өткізді. Менің сөніп бара жатқан үмітім сол кісілердің жүздеріне қарап жанды.
Üreme sağlığı aile planlamasından çok önce oluşur. Doktorlar şunu belirtiyor. Kendinize ne kadar erken bakmaya başlarsanız başarılı bir gebelik şansınız o kadar yüksek olur. Zamanında fark edilmezse küçük sapmalar bile ebeveyn olma şansınızı etkileyebilir.
До тридцати пяти лет эффективность ЭКО может составлять пятьдесят-шестьдесят процентов, а в сорок-сорок два года всего лишь десять-пятнадцать процентов.
otuz beş yaşına kadar tüp bebek tedavisinin etkinliği yüzde elli altmışlara kadar çıkabiliyor. kırk kırk iki yaşlarında ise en ileri teknolojiler kullanılsa bile bu oran ancak yüzde on on beşlere kadar düşebiliyor.
Даже при использовании самых высоких технологий. Но в сравнении, если э, говорить, что было пятнадцать-двадцать лет назад, самая высокая эффективность могла быть пятнадцать процентов в среднем.
Ama bundan on beş yirmi yıl öncesini düşünürsek en yüksek etkinlik ortalama yüzde on beş olabiliyordu.
Мы можем проверить качество яйцеклетки и сперматозоида. При проверке сперматозоидов на качество мы выбираем самый лучший способ для того, чтобы отобрать э, лучшие сперматозоиды.
Yumurta ve sperm kalitesini kontrol edebiliriz. Sperm kalitesini kontrol ederken en iyi spermi seçmenin en iyi yolunu seçiyoruz. Yumurtaları temizledikten sonra onları inceliyor ve döllenmeye uygun olup olmadıkları hakkında bilgi ediniyoruz.
А яйцеклетки после чистки, после того, как мы получили их, мы денудируем, получаем э, информацию о том, годятся ли они на оплодотворение или не годятся.
Bütün bunlar özel mikroskoplar altında gerçekleşiyor.
Все это проходит у нас под микроскопами специализированными.
Хотелось бы рассказать про новый метод оплодотворения, который мы используем. В Японии его практикуют почти все клиники. У нас на территории С Н Г это мы единственная клиника соседнего, которая проводит данное оплодотворение.
Kullandığımız yeni bir döllenme yönteminden bahsetmek istiyorum. Japonya'da neredeyse bütün klinikler bunu uyguluyor. Sovyet sonrası coğrafyada ise bu döllenmeyi gerçekleştiren tek klinik ve tek klinik ağı biziz.
Преимущество пьезо икси в том, что мы можем э, войти в мембрану яйцеклетки с помощью который является менее травматичным для яйцеклетки.
Piezo ve I C S'nin avantajı yumurta için daha az travmatik olan bir dürtüyle yumurta zarına nüfuz edebilmektir.
Сейчас мы подошли к яйцеклетке, видите, она дает небольшой отпор. Для того, чтобы вот эта вот здесь воронка образовалась, для того, чтобы эта воронка подталкивает яйцеклетку от иглы.
Şu anda yumurtaya geldik. Görüyorsunuz, burada bir huni oluşabilmesi için küçük bir geri tepme kuvveti uyguluyor. Bu huni yumurtayı iğneden uzaklaştırıyor.
Сейчас будет импульс, после чего эта воронка исчезнет.
Şimdi bir dürtü olacak ve ardından bu huni kaybolacak.
Импульс прошел, воронка то есть
Dürtü geçti ve huni gevşedi. Yani iğne içeri girdi. Şimdi onu bırakacağız. İşte bu kadar sperm yumurtanın içinde kaldı ve bu hücre döllendi.
сперматозоид остался внутри яйцеклетки, и данная клетка была оплодотворена.
Bir embriyoloji uzmanının tatili yoktur. Her saat, her değişim gözlem altındadır. Sonuçta bir insanın yeni hayatının başlayıp başlamayacağına bu günlerde karar verilir.
После того, как мы провели оплодотворение, мы помещаем их в специализированные инкубаторы, где мы можем наблюдать дальнейшее развитие.
Yumurta döllendikten sonra daha sonraki gelişimlerini gözlemleyebileceğimiz özel inkübatörlere yerleştiriyoruz.
Эти инкубаторы нового поколения.
Bunlar yeni nesil inkübatörlerdir.
Здесь есть у нас искусственный интеллект, который позволяет нам
Burada yapay zeka kullanıyoruz. Embriyonun birinci gününden beşinci gününe kadar gelişimini görmemizi sağlıyor.
увидеть развитие эмбриона с первого дня до пятого суток.
Yumurtayı nasıl yerleştirdiğimizi ve blastosit elde edene kadar embriyonun yumurtasının nasıl bölündüğünü görebiliyoruz.
Получается, мы можем увидеть, как мы положили яйцеклетку и дальнейшее дробление яйцеклетки эмбриона до получения бластоцисты.
Daha sonra yapay zeka embriyoloji uzmanlarının en yüksek tutulma şansına sahip embriyolara öncelik vermesine yardımcı oluyor.
Дальше наш искусственный интеллект помогает эмбриологам э, приоритизировать эмбрионы, которые имеют наивысший шанс на имплантацию.
Yani her embriyonun gelişimini değerlendiriyor ve hangi embriyoların bebek sahibi olma şansının en yüksek olduğunu söylüyor. beş altı günde, beşinci günde embriyoyu transfer ediyoruz.
То есть он оценивает развитие каждого эмбриона и говорит, какие эмбрионы имеют наивысший шанс для того, чтобы получить ребенка. пять-шесть дней. На пятой сутки мы проводим перенос.
Екі мың жиырма үштің ноябрь айында перенос болды. Тез болып кетті барлығы.
Kasım iki bin yirmi üçte embriyo transferi gerçekleşti.
Біз ойлағандай қатты ұзақ болған жоқ.
Eşim ve ben bu kadar çabuk olacağını hiç tahmin etmemiştik.
Қызымыз жиырма төртте дүниеге келді қазан айында.
Kızımız iki bin yirmi dörtte doğdu. Dün on dördünde dokuz aylık oldu.
Қазір кеше он төрті күні тоғыз айлық болдық.
Leyla Sultan kızıya minnettarlığımız için bebeğimize Leyla adını verdik.
Алланың қалауымен шүкір деп айтайын.
Her şey yoluna gitti.
Ләйлә қойдық есімін. Ләйлә Сұлтанқызының құрметіне қарай Ләйлә қойдық. Барлығы жақсы өтті.
Hayatımın bütün kötü anlarını çoktan unuttum.
Өмірімнің қиын сәттерінің барлығын қазір мен ұмытып кеткендей болдым уже.
Şimdi hepimiz çok mutluyuz. Tam bir aile olduk. Önceleri anne olamayacağımı,
Қазір қуанышты жағдайда жүрміз. Бүтін отбасы болып, бұрын да ойлаушы едім, ана бола алмайтын шығармын, ешқашан да осы күйінде мөлдір ма мөлдір болып қалып кететін шығармын деп ойлаған едім.
sadece Мөлдір olarak kalacağımı düşünürdüm. Şimdi ise Leyla'nın annesiyim.
Шүкір Аллаға, қазір Ләйләнің анасы Мөлдір болып, сондай өмірге із қалдырып жатырмын.
Для меня жизнь не только получить беременность, э, скажем, это сам процесс.
Benim için hayat sadece hamilelikten ibaret değil.
Чаще, наверное, как мы беременность получили, мы все уже забыли, дальше идем.
Benim için önemli olan tedavi sürecinin kendisidir.
Это думаю все время о пациентах, которые не забеременели, и дальше
Tabii ki çoğu zaman nasıl hamile kalındığı unutuluyor. Hayatımıza devam ederiz. Hamile kalamayan hastaları düşünürüz ve sonra onların hamile kalması için tedavi yöntemlerine devam ederiz.
Весь этот процесс моя жизнь. И я думаю, в своем счастье самом сокровенном пациенты, которые пришли ко мне, они выбрали меня и доверили мне самые заветные свои желания.
Bütün bu süreç benim hayatım ve en mahrem şeye katılmanın bana gelen hastaların beni seçmesi ve en değerli arzularını bana emanet etmesinden kaynaklandığını düşünüyorum. Benim için bu çok çok değerli. Sanırım bundan daha değerli bir şey yoktur.
Очень ценно. Думаю, что, наверное, нет ничего выше этого.
Шын айту керек, біз қаншама мемлекеттен көш ілгері тұрмыз.
Dürüst olmak gerekirse bu konuda birçok ülkeyi solladık.
Бірінші кезекте дәрігерлердің біліктілігі, екінші кезекте ғылыми жұмыстардың үнемі тоқтаусыз жазылуында, зерттеу нәтижелері бір орында тоқтап қалмай, жаңа технологиялардың енгізілуі.
Birincisi doktorlarımızın kalitesi sayesinde. İkincisi sürekli bilimsel makaleler yazıldı, araştırmalar yapıldı ve yeni teknolojiler tanıtıldığı için.
Мысалы, қарапайым жасанды интеллекттің өзі қазіргі уақытта эмбрионның даму барысын көрсете алады.
Örneğin yapay zeka bir embriyonun nasıl geliştiğini niteliksel olup olmadığını erken dönemde gösterebiliyor.
Сапалы, сапасыз, қалай дамуда, криоконсервация деп жатады, мысалы, ұрықтарды сақтау процесі, оны мұздатқышта сақтау процесі, оның осының барлығында қазір жасанды интеллект.
Embriyoların dondurulma süreci olan kriyoprezervasyon da yapay zeka tarafından izleniyor. Tüp bebek programımız uygun fiyatlı olmasına rağmen yüksek kalitesi ve verimliliğiyle öne çıkıyor ve arkasında güçlü uzmanlardan oluşan bir ekip var.
Яғни баға жағынан егер де репродуктологтардың айтуы бойынша бізде ЭКО бағдарламасы өте төмен болса да, ал сапа жағына келгенде, жұмыс жағына келгенде біздің мамандар мықты.
Цена данной процедуры у нас по сравнению со многими развитыми странами, несмотря на наличие такого же и иногда и более высокого качества, значительно дешевле, в три-четыре раза.
Ülkemizde bu işlemin fiyatı birçok gelişmiş ülkeye kıyasla aynı, hatta bazen daha kaliteli olmasına rağmen çok daha uygun, üç dört kat daha ucuz.
три-четыре тысячи долларов.
Örneğin üç dört bin dolar.
А в европейских странах,
Avrupa ülkelerinde ise gerekli bütün tetkikleri ve ilaçları da eklerseniz on binlerce dolara mal oluyor.
необходимые исследования, лекарства необходимо, десятки тысяч долларов.
Amerika'da ise çok daha pahalı. Yakın zamanda çok şükür Pittsburghlu hastamız hamile kaldı. Hasta bizim vatandaşımız, bir Amerikalıyla evlenip orada kalmış.
Недавно Питтсбурга.
Pittsburgh'ta eğitim görmüş ve orada üç tüp bebek tedavisi görmüş.
Это наша соотечественница, она вышла замуж за американца и осталась там.
Her tüp bebek tedavisinin maliyeti en az yirmi otuz bin dolar.
Она обучалась в Питтсбурге и сделали там э, три цикла ЭКО. Каждый цикл ЭКО обходился не менее двадцати-тридцати тысяч э, долларов.
Her yıl başkentteki sadece bu kliniğinde üç dört bin embriyo transferi yapılıyor. Çağdaş üreme yöntemleri kadınlara sadece bugün anne olma şansı vermekle kalmıyor. Aynı zamanda bu umudu geleceğe taşıma fırsatı da sunuyor. Embriyolar ve yumurtalar dondurulabiliyor. On binlerce embriyo artık özel kriyo odalarında saklanıyor. Bunlar sadece mikroskop altındaki hücreler değil. Burası geleceğin insanlarıyla dolu bir şehirdir. Aralarında bir gün birinin hayatını değiştirecek olan doktorlar, mühendisler, bilim insanları ve öğretmenler var.
Мы находимся сейчас в криохранилище, где у нас находятся специальные сосуды, сосуды Дюара, которые мы называем.
Şu anda özel kaplarımızın bulunduğu bir kriyo depolama tesisindeyiz.
Они содержат в себе жидкий азот, и температура в них составляет минус сто девяносто шесть градусов.
Bunlara Dewar kapları diyoruz. Sıvı nitrojen içeriyorlar ve içlerindeki sıcaklık yüz doksan altı derece.
Здесь они, эмбрионы наши, могут храниться теоретически вечно.
Burada embriyolar ve yumurtalar teorik olarak sonsuza kadar saklanabilir.
На практике мы храним больше десяти лет уже.
Gerçekte on yıldan uzun süredir saklıyoruz.
И в мировой практике были случаи, где эмбрионы были рождены через тридцать лет после того, как они были заморожены.
Dünyada embriyonların dondurulduktan otuz yıl sonra kullanılıp bebeğin doğduğu vakalar oldu. Embriyoların karışma riski var mı?
Есть ли риск, что перепутают эмбрионы?
Böyle bir risk yok. Bütün hastalar bundan endişe duyuyor.
А, такой риск отсутствует. Я понимаю, что все пациенты за это переживают, но пациенты должны знать, что эмбриологи переживают за это еще больше.
Ancak hastalar embriyoloji uzmanlarının bundan daha fazla endişe duyduğunu bilmeliler. Bu bizim için hastalara göre çok daha korkutucu.
Для нас это гораздо страшнее, чем для пациентов.
Bu nedenle embriyonun saklandığı her pipeti tanımlıyoruz.
Поэтому мы про каждую соломинку, где хранится эмбрион, проводим идентификацию, фамилию, имя, отчество, дата рождения, дата заморозки, номер карты, качество эмбриона, номер эмбриона.
Vericinin tam adı, doğum tarihi, dondurma tarihi, kart numarası, embriyo kalitesi, embriyo numarası gibi bütün bilgiler her embriyo üzerinde bulunuyor.
Вся эта информация находится на каждом эмбриона.
Dondurma ve çözme sırasında her zaman birbirlerini iki kez kontrol eden en az iki embriyoloji uzmanı vardır.
И при заморозке и разморозке у нас всегда как минимум два эмбриолога, которые проверяют.
Buna çift kontrol deniyor. Her zaman çift kontrol altında çalışıyoruz.
Называется двойной контроль.
Bir embriyoloji uzmanı tarafından doldurulan bir embriyo, ikinci embriyoloji uzmanı tarafından doğrulanıyor.
И мы всегда работаем под двойным контролем. Каждый эмбрион заморожен второй эмбриолог, подтверждает второй эмбриолог.
Çözme sırasında günlükteki, hastanın geçmişindeki ve ayrıca embriyomuzun bulunduğu pipetteki bütün bilgileri de kontrol ediyoruz.
При разморозке также мы проверяем всю информацию по журналу, по истории пациента и также по соломинке, на которой находится наш эмбрион.
Если раньше э, моя пациентка, э, придя на прием, говорила: я к вам отправлю подругу.
Eskiden hastalarım arkadaşımı size göndereceğim. Lütfen tüp bebek yapıp hamile kaldığımı söylemeyin. Doğal yolla hamile kaldı deyin. Ama yine de sonuçları aldığım için onu sana göndereceğim diyorlardı. Şimdi tam tersi. Sosyal medyada bile aktifler. Birçok hastam okuyucuların tüp bebek yapmaktan korkmayın, çok etkili ve güvenli diye motive etmeye çalışıyor.
Это очень эффективно, это безопасно.
Менімен тағдырлас қыздарға айтарым, ешқандай үміттеріңізді үзбеңіздер.
Benimle aynı durumda olan kızlara şunu söylemek istiyorum. Asla umudunuzu kaybetmeyin.
Ә, барлығы ойдағыдай болады.
Her şey planladığınız gibi olacak. Bu yoldan geçeceksiniz. Mektup yazmaya devam edin.
Өтесіздер.
İşte şu anda çocukla mutlu bir aileyiz.
Біз міне қазір балалы болып отырмыз, шүкір Аллаға.
Tüp bebek tedavisi mikroskop altında minik bir hücreyle başlar ve ardında çocuk hayali kuran bir ailenin büyük bir hikayesi yatar. Bu sadece tıbbi bir işlem değil. Bu ebeveynliğe ve yeni bir hayata giden bir yoldur.